Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber sorduğunuz soruları soracağız. Bilmeyenler için tekrar edeyim dedim. Bilenler zaten biliyor bu seriyi. Acaba ne sorduğunuzu gerçekten merak ediyorum. Bak bu seriyi çekerken gerçekten de yoruluyorum arkadaşlar. Çünkü bazı sorularınız öyle sorular ki beni benden alıyor. Beni benden alırsan seni... Neyse şarkıya niye girdik? Evet arkadaşlar, çok fazla vakit kaybetmeden geçelim sorularınıza. Siz de beni Instagram Berkay Işık Official oradan bir takip edin. Ben de sorunuzu okuyayım. Bu videoya da sorularınızı sorun yani. Bakalım ne sorusu gelmiş. Rüzgar Efe Torun. Abi Tadiç Beşiktaş'a gelip Aboubakar asistler yapıp hem ligi hem konferans ligini alıp ikisinde de asist kralı olur mu? Seviliyorsun demiş. Eyvallah kardeşim, siz de seviyorsunuz. Oğlum Tadiç Fener'e gitti lan. Herhalde kardeşimiz Tadiç Beşiktaş'a gidecek haberleri varken bunu sormuş. Oğlum ben nasıl soracağım o zaman bunu şey? Peki Beşiktaş Tadiç gelmedi ama Aboubakar'la konferans ligini falan alır mı? İnşallah alır. İnşallah arkadaşlar, bir Türk takımının gerçekten kazanmasını isterim. Konferans Ligi, Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi ama çok zor bir şeyler. Bunlar umarım olur. Diğer soruya geçtik. Ali Emir. Abi bir dahaki sezon Alex de Souza geri gelip Fenerbahçe'yi şampiyon yapar mı? Lütfen şeyi sor, seviliyorsun. Eyvallah gençler, siz de seviliyorsunuz. Oğlum herkese seviliyorsun diyor. Böyle bir şey olurmuş ya, Alex gelir mi? Daha sorunun devamını sormadık. Neyse, demek ki olmuyor arkadaşlar. Oluyor mu? Şimdi ben hangisine inanacağım? Birinciye mi, ikinciye mi? Hangisine? Birinci ise düz dur. Tamam, birinciye inanıyormuşuz, o zaman gelmiyor.
Tabii.
Buğra Keleş 86-84. Abi soru. Ya Buğra soru demesem ben nasıl soru olduğunu anlayacağım be. Tüh. Zaha ve Livakovic <laughs> Fenerbahçe'ye gitti. Oğlum Zaha Galatasaray'a gitti ha. Yani bunu Zaha Galatasaray'a gelmeden, yani Fener haberleri çıkarken sormuş kardeşimiz. Bak nasıl mantıklı lan. Çok zekiyim, Allah kahretmesin.
Tabii efendim.
Böyle demeyelim ama Zaha çünkü Galatasaray'da, yani Fener'e gelme ihtimali sıfır. Aynı Tadic'in Beşiktaş'a gitme ihtimali gibi. Livakovic Fener'e gelir mi? Gelsin. Livakovic Fener'e gelir mi? Oh. Peki şişe. İlk attığım mı, ikinci attığım mı? Eğer durursan ilk attığım. Ay sıçtık ya. Türk kalecilere kaldık kardeşim. Türk kaleciler. Ne demişler? Beni Türk kalecilerinin eline emanet edin. Böyle değildi bu da, neyse.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Benzer bir şey. Hasan Kaya 01. Abi lütfen aldık kardeşim. Bu sene Fenerbahçe, Beşiktaş veya Adana Demirspor üçlüsünden biri konferans ligine olur mu? Güzel soru. Şişe. Bu üç takımımızdan bir tanesi konferans ligine alır mı? Alsın. Elimin ayarı gitti. Alsın. Ya 3'te oldu ya. Aha! 3 takım var. Bir tanesinde oldu. O zaman hangi takım?
Bu konferans ligini alacak takımın baş harfi F mi?